Şimdi Kemal Cantürk yakaladı. Onun yapası gene iyi. Tamam. Dostlar Ece çiftliğindeyiz. Burada size durumu iyi olmayan kuzuları göstereceğim. Bu kuzular, yani bu çiftlikte kaşıntı sorunu vardı. Havuzla bu kaşıntı sorunu, sorununu çözdük. Ancak burada tabii o kaşıntı zamanında yüksek kaşıntıdan dolayı yanık kalan ve ciddi şekilde bakıldığı zaman yapağısı tamamen bozulmuş kuzular var. Şimdi bunların kırkımını yapacağız. Kırkım oldukça zor olacak bizim için. Niye? Çünkü elimizdeki elektrikli kırkım aleti şaftlı değil. Şaftlı olmamasından dolayı burada ciddi bir sıkıntı yaşayacağız. Gördüğünüz gibi yapağlar mahvolmuş vaziyette. Yani mesela bakın şu kuzu, böyle bir kuzuyu alacağız. Şimdi o kuzuyla ilgili kırkım yapacağız. Ve ondan sonra da kırkım yapıldıktan sonra kuzuların durumuna bakacağız. Şimdi tabii ki <laughs> biz artık belli yaşa geldiğimiz için bu kırkımı bu tezgahta yapacağız. Burada yanımda tanıyalım kim var? İsim Erol Cantürk var.
Erol Cantürk.
Erol'la beraber yapacağız. Erol, sana zahmet şuradan şu kırkım aletini gösterir misin? Evet. Şimdi gördüğünüz kırkım aleti. Arkadaşlar bununla ilgili de bilgi vermek istiyorum. Bu tip kırkım aletleri ancak yirmi tane hobi olarak yapılan yirmi tane hayvan için, otuz tane hayvan için, daha fazlasını yapmaz. Onun için eğer sürünüz yüz tane, yüz elli, iki yüz tane ise bunlar çok bana göre arıza verir ve çok çabuk ısınırlar. Zaten o sıkıntıyı da göreceğiz hep beraber. Şimdi programımıza başlayacağız. Başlamadan önce dostlar herkese selam. Evet, yine beraberiz. Bugün çok değişik bir program yapacağız. Evet, dediğim gibi uyuz olmuş ya da hastalık yaşamış, yapağısı bozuk hayvanların kırkımını yapacağız. Evet, kış dönemine girdik ama kırkım yapabilirsiniz. Bu tür hayvanları rahatlatmanız açısından çok çok önemli. Bugün birazcık buna eğileceğiz ve farklı bir kırkım yapacağız. Yani size böyle hani Avustralya usulü, Yeni Zelanda usulü değil de farklı bir kırkım yapacağız. Ve burada hayvanın ne kadar rahatladığını ben size özellikle göstermek istiyorum.
Dolayısıyla programımıza başlamadan önce her zaman olduğu gibi abone olmayı, titreşimi açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hadi bakalım şimdi gelin şu kırkıma başlayalım. Şimdi Kemal Cantürk yakaladı. Onun yapası gene iyi. Tamam. Evet. Evet. Yardım edelim şimdi. Makinemiz nerede? Böyle <laughs> bu değişik bir sistem oluyor. Ben tutuyorum, tamam. Bu değişik bir sistem oluyor. Tabii ki bizim sistemimiz bu değil. Ama bu yapası bozuk hayvanları ve tabii ki bizim yaşımız itibariyle de şimdi Kemal Cantürk yakaladı. Onun yapası gene iyi. Tamam. Burada sadece deneme yaptığımız için burada tezgah üstünde bu hayvanı temizleyeceğiz. Temizlediğimiz zaman ne kadar rahatladığını göreceksiniz. Şimdi yavaş yavaş kırkım yapacağız. Gene şeyden başlayacağız. Göbekten başlayacağız. Başlayalım göbekten. Çalıştır sen makineyi istiyorsan. Tamam. Ver. Şöyle. Bakın dediğim gibi makine zor çalışıyor. Niye zor çalışıyor? Çünkü korkunç bir yapağı. Yani yapağı tamamen pislenmiş. Onun için yapağı biraz zor çalışıyor. Şimdi karın bölgesini önce temizleyeceğiz. Hayvanı rahatlattırmak için. Temizlerken de özellikle gerdirerek yapmamız lazım. Çünkü hayvanın kilosu çok iyi değil. Evet. Birazcık kırkılması zor tabii ama kırkacağız. Şimdi bir dakika bakalım.
Evet, kuzumuz bu haldeydi. Şimdi kuzumuzu kırktık ve hep beraber kuzumuzun durumuna bakacağız şimdi. Ne hale geldi? Evet, bizi uğraştırdı biraz ama sonunda kuzumuz tertemiz pırıl pırıl oldu. Şöyle bir ayağa kaldıralım. Bunu bir bırak bir zahmet. Ayağa kaldıralım. Burada da kaldırabiliriz. Şeyin üstünde. Kaldıralım. Şöyle bir gözüksün. Evet.
Bırak hocam.
Şimdi dostlar kuzu çok ciddi rahatladı. Yani şöyle bir bakalım. Ben alayım şunu. Bakın. Zaten yapağdan, yapağının getirdiği zararları, sıkıntıları görüyorsunuz. Bakın yapağı özellikle bakın şu bölgelere bakın. Görüyor musunuz? Kaşıntı mahvetmiş. Şimdi buna tabii ki bir takım ilaçlar yapılacak. Onları veteriner hekim arkadaşımızın söylediği tavsiyeler doğrultusunda yapacak. Ama bu kuzu inanın bana o kadar rahatladı ki şöyle bir bırakalım. Bir bırakalım yere. Hayvanı bırakalım. Bakın görüyor musunuz? Hayvan o kadar rahatladı ki kendine geldi. Ve ne kadar kötü durumda gözüken kuzu şu anda daha iyi konuma geldi. Yani dolayısıyla bütün bu gördük, gördüğünüz kuzular kırkıldığında e, çok rahatlayacak. Tabii bu tip kırkımlar çok uzun sürüyor. Gördüğünüz gibi iki kişi uğraştık. Özellikle bakın burada şeyleri de göstermek istiyorum. Bir dakika. Bakın yapağının kötü durumunu görün diye gö- göstermek istiyorum. Bakın yapağdaki durumlara bakın. Görüyor musunuz? Hayvanı mahvetmiş. Ve ellediğiniz zaman kas katı. Gö- makine de çalışmadı zaten dikkat ederseniz. Yani bu tip makine, şeylerde makinaların çalışması çok zor. Fakat şundan hiçbir zaman çekinmeyin. Yani size tavsiyem her zaman bu tip e, hayvanları kışın bile olsa bana göre kırkmanızda yarar var. Bu şekilde onların bu sıkıntılarından kurtulmanızda yarar var. Evet, böyle değişik bir kırkım oldu bugün. Yani değişik bir kırkım yaptık. Bugünkü amacımız size kaşıntı sıkıntısı olan ve yanık kalan kuzuların kırkılmasının ne kadar önemli olduğunu vurgulamak istedim. Bu hayvanları biz havuzdan da geçirdik. Hatta biraz sonra havuza da gideceğiz ve havuzu da size göstereceğim. Ama havuzdan geçirmenize rağmen bu eğer yapağı bu kuzuların üzerinden atmazsanız sıkıntı devam eder. Koyunların üzerinden atmazsanız aynı sıkıntı devam eder. Bu hayvanlarda uyuz ya da kaşıntı sıkıntısı olduğu sürece bu hayvan koça gelmez. Bu hayvan süt vermez doğru dürüst. Bu hayvan kuzuysa eğer et yapmaz. Büyümesi engellenmiş olur.
Dolayısıyla bunlara kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmemiz lazım. Size en azından kötü örneklerde bile nasıl düzeltmemiz gerektiği konusunda kısa kısa bilgiler vermeye çalıştım. Evet, bu programımızın sonuna geldik. Hepinize sevgiler, selamlar. Abone olmayı, beğen tuşuna beğeniyorsanız tabii basmayı ve titreşimi açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Evet dostlar, burada basit bir yıkama sistemi yaptık. Bunu ileri dönemlerde bir şekilde size nasıl çalıştığını göstereceğim. Buradan bu şekilde hayvan geliyor. Burada koridor burada. Bu şekilde buradan giriyor. Dediğiniz gibi, gördüğünüz gibi çok fazla geniş yapmaya lüzum yok. Hayvan atlıyor, öbür taraftan çıkıyor. Çok rahatlık. Ee, bunu bu sene kullandık ama seneye bununla ilgili güzel çekim yapacağım. Ve e, sizlerle bu çekimi paylaşacağım. Dediğim gibi basit yöntem, ne kadara mal oldu derseniz zaten elimizde bulunan tahtalarla çitleri yaptık. Ama beton maliyeti bize toplamda üç bin yedi yüz liraya mal oldu. Yani bu, bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim. En azından hani size fikir vermesi açısından. Tabii ki öbür tarafı da kapatmak lazım. Onu da kapatacağız. Daha iyi inşallah önümüzdeki dönemlerde bunun çekimini yapacağım.